Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, yeni bir haftamız başlıyor. Güzellikler getirsin. Aslan ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlar için kapattım. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor sevgili aslanlar. Bir göz aydın alacaksınız. Kısa sürede alacağınız bu haber sizi gerçekten çok mutlu edecek. Beklediğiniz bir haber olabilir veya e, ani alacağınız bir haber de olabilir. Bunlar evet, burada bütün sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz sevgili aslanlar. Bakın aslan olup e, evli olup e, bazılarınıza böyle çocuk haberi alabilirsiniz. Ailenize bir büyüme var. Bazı aslanlar için evlilik var. İşte ileri yaşta bir aslan burcuysanız işte torun sahibi olduğunuzu öğrenebilirsiniz. Ve bir yuva kuruluyor sevgili aslanlar. E, sağlıkla ilgili e, şuna dikkat etmeniz gerekiyor. E, stres yapıp içinize bir şeyleri büyütüp ya da işte kırmayayım dökmeyeyim diye söylemediğiniz şeyler içinizde büyüyor olabilir. Bu size stres yapabilir, böyle e, yani böyle kalbiniz sıkışıyor gibi hissedebilirsiniz. İlişkilerde sorun yaşayan arkadaşlar için şunu söyleyeceğim. Sanki burada bir e, bir barış, küsseniz barışabilirsiniz. Bu özel hayatınızla ilgili de olabilir. E, yakın çevrenizle de ilgili olabilir. Bir barışma olabilir. Ya da işte e, bu beni çok rahatsız ediyor dediğiniz birisi, hani böyle e, aranız şu anda kötü olan ya da işte ya bu bana ne söylerse söylesin beni sinirlendiriyor dediğiniz birisiyle aranız düzelebilir. A harfli birinden güzel bir haber alacaksınız. Ee, böyle e, babacan bir erkekten gelecek olan bir destek var size. E, seviniyorsunuz ve bu erkekten gelecek güzel bir haber var. Bakın hayatınızda e, yeni bir e, evre başlıyor. Şöyle köklü bir değişim olacak sevgili aslanlar. İşte e, var olan, şu andaki var olduğunuz şey neyse o bitiyor. İşte bir e, iş değişikliği olabilir. E, e, bekarsanız evlenebilirsiniz. Bazı evli olan arkadaşlar, uzun zamandan beri sorun yaşayan arkadaşların da bitiş noktasına gelebilir. Ama bu güzel bir şey. Yani burada e, güzel bir evreye giriyorsunuz. Sıkıntılı olan arkadaşlar için söylüyorum. Güzel bir evreye gireceksiniz. Özellikle onlar için bir rahatlama ama keyifli bir şey olacak. Neyse bu. Sizin istediğiniz, size rahatlık verecek bir durum. Dediğim gibi Ee, böyle daha çok böyle bu dönem e, çok fazla yere davet edilebilirsiniz ya da çevrenizdeki çok fazla kişi evlenebilir. Böyle bir durum var. U harfi biri, U ya da Ü harfi birisinden haber alacaksınız. Sizin e, bir konuda önünüze iki seçenek sunulacak. O mu, bu mu? Hani bir karar vermeniz gerekecek. Bir teklif alabilirsiniz. Aynı anda iki teklif de olabilir bu. Yani mesela çalışıyorsunuz, bir yerden başka bir teklif gelebilir. Bir kararsızlık içinde kalabilirsiniz. Ama e, hayırlı bir karara varacaksınız bence. Bu neyse. E, annenizle ilgili problemler mi var ya da e, annenizin sağlığıyla ilgili ya da annenizle ilgili, ilişkinizle ilgili bir problem, annenizi kaybettiyseniz onu özlüyor olabilirsiniz. Sanki böyle anne ya da anne gibi gördüğünüz, işte anneniz yoksa teyzeniz olabilir ya da işte sevdiğiniz birisi bu, değer verdiğiniz birisi. Onunla böyle bir görüşmeniz mi var ya da işte dertleşiyor musunuz artık, böyle bir durum var. Ee, farklı bir ille bir bağlantınız var mı bilmiyorum. İşte atıyorum başka bir yerde oturan bir tanıdığınız varsa onun ziyaretine gidebilirsiniz. Farklı bir yer. Yani bulunduğunuz şehrin dışında bir yol var önünüzde. Ee, onu söyleyebilirim. Aslında bu belki işte Türkiye ise yurt dışı da olabilir belki. Farklı bir şehir de olabilir. Uzun bir yol var önünüzde ve burada e, bir e, sevinç de var aslında ya, ya da bir şey için gidiyorsunuz oraya. Hani bir ziyaret de var, başka bir şey de var. Hani bir hani derler ya, hem <laughs> ziyaret hem ticaret. Sanki böyle o yola gidiyorsunuz ama e, aslında bir şey için ya da orada belki oraya bakacaksınız, gittiğiniz yere belki orada yaşam alanınızı orada oluşturacaksınız. Böyle bir durum var. E, bir köprüden geçiyorsunuz ve bu çok güzel, e, keyifli bir şey. Burada bir hayvan besleyenler var mı aranızda bilmiyorum. Kedi mi köpek mi, böyle çok tatlı bir şey çıkmış burada. Ya da çok mu istiyorsunuz? Yani besleyeyim evimde bir kedim olsun, bir köpeğim olsun diye olabilirsiniz. Böyle bir dileği olan arkadaşlar varsa gerçekleşebilir. Güzel bir göz aydını var. Dörtlü bir zamanda çok sevineceksiniz. Ee, zaten e, sizin ayınız sevgili aslanlar. Bu arada doğum gününüzü kutluyorum. Enerjiniz gerçekten, aslanların enerjisi çok güzeldir. Güneş temsil ettiği burç tabii ki. Ee, yani her ne kadar işte size kibirli, egolu falan deseler de değil yani. Allah sizi zaten böyle bir e, aslanları bir o şeyle yaratmış. Güzel bir aslanların bir havası vardır zaten. E, bence işte o kadar kibirli falan değil. Yani bazılarında olabilir tabii ki ama Ee, öyle yaratılmışlar herhalde. Güzel bir e, göz aydını var. Dediğim gibi dörtlü bir zamanda alacağınız güzel bir haber var. Ve bir toplantıda bulunacaksınız ya da bir konuşma yapacaksınız ya da birkaç kişi bir araya gelip iş yerinde bir toplantı ya da aile içinde bir toplantı olacak. Bir e, konuyu karara bağlıyorsunuz. E, bakın e, şunu söyleyeceğim. E, yani bir aileyi bir arada tutma gibi bir durumunuz var ya da işte birlikte olalım, işte ailemi bir arada tutmalıyım gibi bir durum var veya işte çoğalmak, evlenip işte ailem, çoluk çocuğum olsun falan böyle ya da işte ne bileyim çocuğunuz vardır, bir çocuğunuz daha olsun istiyorsunuzdur, bu gerçekleşebilir. Yani böyle aile, aileyle ilgili ya da aile içinde bir takım sorunlar varsa bunlar e, gerçekten tatlıya bağlanacak gibi. E, hani aranızın, demin dedim ya, aranızın kötü olan, yani aile içinde kopukluk varsa öyle bir şey olacak ki kuvvetlenecek ve bir araya gelip birleşeceksiniz. Yani burada bir güzel bir e, birleşme var, bir barışma var. E, onu söyleyebilirim. Bir güzellikten dolayı belki küs olan insanlar bir araya gelip barışacak. Belki işte şimdiye kadar niye böyle yaptık ki deyip pişmanlık da olabilir. Ama ben şunu görüyorum. Aile, aileyle birleşme, aileyle bir olma, aile olma, bu konularınızla ilgili güzel gelişmeler olacak sevgili aslanlar. Ve siz bence yeni bir şeye adım adım atıyorsunuz. Yeni bir şey, e, yeni bir iş, yani yeni bir hayata doğru ilerliyorsunuz. Güzel göz aydınlarınız var. Dediğim gibi dörtlü bir zaman size iyi gelecek. İki ayrı yerden küçük ama para alıyorsunuz sevgili aslanlar. Dilerim çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Doğum gününüz kutlu olsun. Hepinizin inşallah ne isteğiniz varsa o gerçekleşsin. Sevgili aslanlar, ee, inşallah tekrar görüşürüz haftaya. Hoşça kalın.